Şahranlar pirim dost, şahım dost, şahım şahım şah. Şahım şah şah şah. Erenler erenler sabah erenler. Şahalim şah. Erenler erenler sabah erenler dost. Alim dost, pirim dost, şahım dost. Şahrenler şah. Gönlünüz ayağınız dert görmesin. Çok teşekkür ederim erenler. Sağ olun, var olun. Evde feryat var yine sazım. Her evde ağıt var, her evde yas var yine. Yine isyan etmiş insanlar. Ay bu ne sitemdir, kimedir nazım? Bir aykırsam duyulur belki avazım. Neden sesi gelmez duttan ağacım? Kime küstün bugün, çalmazsın sazım? Neden sesi gelmez duttan ağacım? Kime küstün bugün, çalmazsın sazım? Anladım dertlisin sen de ben gibi. Bakar gözler birbirine sanki Kurumuş susuz çöl gibi, gözler yaş diller sus, yollar pusuz, vicdanlar kurumuş susuz çöl gibi, gözler. Ağlamak da bizim, gülmek de bizim. Gidenler de bizim, kalanlar da bizim. Gidenlere şöyle mekanlarına cennet olsun, kalanlara Rabbim ömür versin diyor. Şöyle güzel bir İskenderun sallamayla artık hüzünlenmeyelim, şöyle oynayalım. Hemen bir yap bir sallama, şöyle kızlar bekliyorum. Hep beraber şöyle kınamız gelinceye kadar şöyle oynayalım. Hadi bakalım. Şöyle kızlar bir daha alayım saniye hep beraber. Evet, tek... <laughs> Vallahi. Evet, tek tek isim isim mi çağırayım yani? E, Elif abla mı diyeyim, ne diyeyim yani? İşte tek tek mi çağırayım yani? Tek. Aç abi sallamayı. Geliyorlar. Kızlar geliyor. Hadi bakalım.
iki bin on sekiz İskenderun sallama hep beraber hazır mıyız? Tam isim eşliğinde Mehmet Kara eşliğinde.
Haydi bakalım başla.
Haydi aşkına.
Evet, bekliyorum bütün sülale kızlar.
Haydi aşiret. Salla salla. Salla salla. Salla salla salla. Salla salla. Salla salla. Salla salla salla. Evet arkadaşlar, İskenderun iki bin on sekiz sallamaya hazır mıyız? Tabii ki hazır hakkıyla. Mehmet Kara Parkı'ya hazır mıyız? Salla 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 salla. Arkadaşlar elleri görelim arkadaşlar. Eller göreyim arkadaşlar, elleri göreyim arkadaşlar. Şimdi göbekleri göreyim, şimdi göbekleri göreyim. Göbekler gelsin, göbekler. Lükü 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 lükü. Evet, iki bin on sekiz Mehmet Kara Salla.